Sonuç aldık. Bunları da size bildirmek isterim. Dolayısıyla bugün yapacağımız
Tamam mı?
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlayan beş altı bin dekar üretimden bugün iki yüz bin dekara kadar gelen bir üretime sahip bir ürünümüz. Dünyadaki üretimin neredeyse yüzde yetmiş beş seksenini biz tek başına Denizli olarak üretiyoruz. Tabii ihracat hızlı gittikçe arttıkça bizim de alanlarımız daha büyüyor. Bu büyüme esnasında şunu dikkat ediyoruz ki siz üreticisiniz, üretim miktarlarınız arttıkça pazar, yani Avrupa ya da dünya buradaki kriterleri değiştirmekte. Daha önceki yıllarda P A dediğimiz bir değer geçtiğimiz yıllarda bine kadar düşürüldü. Tabii biz pandemi döneminde ya da pandemiden önce bu ürünü çok güzel fiyatlara, çok güzel miktarlarda, tonajlarda sattık. Ama dünya pandemiden sonra artık e, bu P A dediğimiz değerin e, düşük olduğu, kalitesinin yüksek olduğu kekikler arıyor. Saflık oranı daha az olan kekikler arıyor. Dolayısıyla biz de e, geçtiğimiz yıllardaki yaşadığımız sıkıntının giderilmesi amacıyla bir e, birkaç konuda proje geliştirdik. Ürün e, entegre kontrollü ürün yönetim projesi adı altında aldığımız projelerle bugün bahçelerimizde birçok bahçe bizim tarafımızdan kontrol edilmekte, düzenli olarak analizleri yapılmakta, düzenli kontrolleri yapılmakta ve bu analizleri e, iyi olan, e, kaliteli olan bahçelerimizde tüccarlarımıza P A analizi tarafımızdan yapılarak tavsiye edilmekte. İnşallah üreticimizin de daha yüksek miktarlarda ürünlerini satması istenmektedir. Dolayısıyla e, biz inşallah bu önümüzdeki süreçte kekik üreticimizin daha yüksek miktarlarda kekiğini satması için çabalarımızı göstereceğiz. Diğer bir çalışmamızda yine e, Sayın Valimizin e, riyasetinde yapılan bir çalışma, e, kekiğin ihtisas borsasını Denizli'de kurmakla ilgili bir çabamız, gayretimiz var. Bununla ilgili ticaret borsasıyla belirli aşamaya gelindi. Şimdi e, bakanlığa da bu teklif edildi. İnşallah ürün ihtisas borsası altında kekik, adaçayı, kimyon, e, bunların tümünün e, anason, Denizli'de alınıp satılması, pazarının kurulması, borsanın kurulması ile ilgili bir çabamız, bir gayretimiz var. Bu konuda da e, inşallah ilerleyen süreçte sonuç aldıkça bunları da size bildirmek isteriz. Biz inşallah bu önümüzdeki süreçte kekik üreticimizin daha yüksek miktarlarda kekiğini satması için çabalarımızı göstereceğiz. Diğer bir çalışmamızda Yine e, Sayın Valimizin e, riyasetinde yapılan bir çalışma.
Şimdiye kadar emek veren, onlarca yıldır bu tarlalarda, bu tozun toprağın içerisinde alnının terini tarlaya dökerek çalışan, üreten, gayret eden bütün üreticilerimizden Allah razı olsun diyorum. Bazen hava şartlarından kaynaklı olabiliyor, bazen de ekonomik şartlardan kaynaklı oluyor. Bazen de idari alınmış olan bir takım kararlardan ötürü olabiliyor. Biz burada üreticilik yapan vatandaşımızın her daim yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Bu tarlalarda, bu tozun toprağın içerisinde alnının terini tarlaya dökerek çalışan, üreten, gayret eden bütün üreticilerimizden Allah razı olsun diyorum. Onların çalışmaları sayesinde
Esas itibariyle bu fiyat tabii arz talep ve piyasada belirleniyor. Bir takım yan faktörler de var. Ama e, ben şuradan buradan bir çağrı da yapmak isterim. E, tüccarlarımıza da. E, köylüyü de küstürmemek lazım. Eğer bu fiyat vesaire dolayısıyla köylüyü küstürürsek yarın e, alacak kekik de bulamayabilirsiniz. Dolayısıyla bunun sürdürülebilir olması için bunu eken biçen insanın da memnun kalması lazım.
Sayın müdürlerim, benim de sizden bir istirhamım olacak. Bu tüccarlara söyleyin, bizi mağdur etmesinler. Etmesinler. Gübre sekiz yüz lira. Mazot olmuş yirmi altı lira. İşçi dört yüz beş yüz lira.
Allah bereket versin inşallah. Rabbim kazancınızı bol bereketli eylesin. Sizden dinlediklerimde mutlaka dönem dönem buraya karşılaştırdığımızı ileteceğiz. Bu mesela tarımdaki kadınların e, sigorta mevzusu bizim bakanlığımızın önemsediği bir mevzu. Niye? Biraz da geçen hafta bakanımızın söylediklerini söylüyorum bak size. Diyor ki biz kadını köyde tutarsak, kadının sosyal güvencesini köyde halledersek, onun yaşam ortamını geliştirirsek erkek zaten durur. Dolayısıyla bakın bu bahçede kekiğiyle biz kefiliz. Şimdi arkadaşlarımız numune aldılar az önce. Eğer ki bu numunelerde pestisit konusunda sorun çıkmazsa, herbisit konusunda sorun çıkmazsa,